Merhabalar. Bugün fırın kullanmadan rulo pasta yapacağız. İki paket bu şekilde petibör bisküvim var. Onları önce boşaltalım. Şimdi bunları güzelce kırıyoruz. Çok da küçük olmayacak. Zaten içine malzemeleri koyunca yumuşayacaktır. Bu şekilde kırdım. Üstüne bir buçuk su bardağı süt ekleyeceğim. iki yemek kaşığı tereyağı eritip katıyorum. İsterseniz siz katı yağ da margarin de koyabilirsiniz. Hangisini seviyorsanız. üç kaşık da kakao koyacağım. Kakaomuzu da ekleyelim. Şimdi güzel bir şekilde karıştıralım. İyice harmanlayalım. Zaten süt de onu emeceği için. Yumuşacık bir kıvam alacak. Bu şekilde karıştırdım. Şimdi yağlı kağıda katıp bunu güzel bir şekilde açacağız. Bu şekilde yağlı kağıda koyduk. Şimdi üzerini kapatıp açacağız. İçine krem şantisini önceden hazırlamış olduğum krem şantiyi koyacağız. Bu şekilde açtım. Şimdi içine krem şanti, önceden hazırlamış olduğum krem şantiyi katacağım. Evet, krem şantisini de şöyle dökelim. İçine güzelce sürelim. Evet, güzelce sürdüm. Şimdi üstüne de arasına yani ceviz de koyacağım. İsterseniz muz, çilek, badem, fındık bu şekilde de içine katabilirsiniz. Ben ceviz koyacağım. Ben cevizi doğruyorum. Biraz tane tane olsun. Bu şekilde serpiştireceğim. Evet, cevizi de bu şekilde serptim. Şimdi yağlı kağıdımızla rulo halinde şu şekilde çevirerek saracağız. Evet arkadaşlar, pastamız böyle oldu. Deneyeceklere afiyet olsun.